Arçelik 4450 SJ çamaşır makinesi kullanımı hakkında kısaca bilgi vereceğim. Programımızı hangi programda yıkamak istiyorsak seçiyoruz. Örneğin sentetik 60 programını seçtim. Sıkma devrini değiştireceksek sıkma düğmesine basıyoruz. Şuradaki düğmelerimiz yardımcı fonksiyon düğmeleri. Ön yıkamalı yıkama yapacaksak ön yıkamaya basıyoruz. Hızlı programa bastığımızda program süresini kısaltıyor gördüğünüz gibi. İlave durulamayı seçtiğimiz zaman daha bol suyla yıkama yapıyor. Kırışık azaltmaya bastığımızda da hem sıkma devrini düşürerek hem de yıkama şeklini biraz daha değiştirerek daha az kırıştırmasını sağlıyor. Çamaşırların daha az kırıştırması için elinden geleni yapıyor. Başlat düğmesine bastığımızda da yıkamaya başlıyor. Örneğin bu programımızı seçtik. Bu program 1,5 saat, 1,5 saat boyunca makinamız çalışacaktır. Bu program bitmeden iptal etmek istersek program iptali için başlattığımız düğmeye basılı tutuyoruz. Ekranda 2 dakika yazısı çıktığı zaman parmağımızı çekiyoruz. Program suyunu almadığı için olmadı. Tekrar başlatıyorum. Su olmadığı için içerisinde program iptali için suyunu boşaltması gerekiyordu. Su olmadığı için boşaltmadı. Kendisi onu algıladı. Şimdi suyunu alıyor makinamız. Evet, su geldi. Şimdi program iptali yapıyorum. Kazan da dönsün. Biraz yıkadıktan sonra program iptalini net yapabiliriz. Buradaki düğmeler de zaman geciktirme. Program başlatmadan önce 30'ar dakikalık aralarla programa geç başlamasını sağlayabiliyoruz. Bu işlemin amacı da özellikle çalışan bayanlarda sabah çamaşırı attığında diyelim ki 8 saat sonra gelecek akşama. 8 saat boyunca çamaşırlar içerisinde beklerse işte 6-7 saat boyunca aşırı kırışmalara sebep olur. Kırışıklık olmasın diye 6 saat ayarladığı zaman 6 saat sonra yıkamaya başlıyor. 2 saatte programsa 8 saat sonra bitiyor. Şimdi programı iptal ediyorum. Başlattığım düğmeye basılı tutuyorum. 2 dakika yazdı ekranda ve parmağımı çektim. Şimdi makine öncelikle içerisindeki suyu boşaltacak. Boşaltmaya başladı. Daha sonra hafızasındaki programı silecek ve makine işlemi bitirmiş olacak. Ekranda normal program saati geldiği zaman makineye yeniden program verip yıkamaya başlayabiliriz. Teşekkür ederim.